Merhaba arkadaşlar, size bugün Ziraat Mobil'den çok kısa bir şekilde e, faiz getirisi yani mevduat getirisi nasıl hesaplanır onu göstereceğim. Hemen Ziraat Mobil'inize giriyorsunuz. Hani Ziraat Mobil'inizde kaydınız olmasa bile bunu yapabilirsiniz. Hemen aşağıda sağ alt köşede diğer işlemler butonu var. Buraya bastığımızda e, bizi buraya yönlendirecek. Şimdi burada hesap makineleri var. Hesap makinelerine bastığımızda iki seçenek karşımıza çıkıyor. Biz mevduat getirisi hesaplamaya basacağız. Yani bu, bu ne demek oluyor? Faiz getirisi hesaplama demek oluyor. Şimdi burada en başta paranın cinsini yazıyorsunuz. Mesela T L, Euro veya e, dolar. Biz T L'den yapacağız. Şimdi e, tutarımızı yazıyoruz. Örneğin yüz bin T L yatıralım. yüz bin T L'ye ne kadar getiri verecek diye hesaplayacağız. Bakın şu günlükte yirmi bir gün ile bin doksan sekiz gün arasında hesaplayabilirsiniz. E, dönem ödemeli ise bir yıldan uzun, yani çok uzun vadeli e, hesaplamalar yapıyor orada. Biz günlüğe girelim. Örneğin buraya gün sayısına otuz günlük hesaplamamızı yapalım. Kapat yaptık. Şimdi otuz günü hesaplayalım. Şimdi hesabın sonunda, yani otuz günün sonunda bize geri ödemesi yüz iki bin üç yüz kırk iki T L yapacak. Yani iki bin üç yüz kırk iki T L'lik bir faiz getirisi sunacak. Eğer siz e, tutar, gün bunları farklı şekillerde hesaplayabilirsiniz. Ben size gösterdim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.